Haftalık burç yorumlarımız 13 Temmuz 19 Temmuz arası burçlarımızı neler bekliyor diyoruz ama her zaman olduğu gibi yine koçlardan başlayacağız ama gökyüzündeki kargaşa maalesef daha devam ediyor. Bütün gezegenler kendi aralarında çeşitli komplikasyonlar yaşıyorlar. Yani bir gezegenin yaptığını diğer gezegen bozarken bir diğeri daha farklı bir sunumla karşısına çıkıyor insanların ve burçlarımızı etkilemeye devam ederken biri olumlu bir olumsuz etki arasında kalan burçlarımız şaşkın vaziyette, ne yaptıklarını onlar da bilmiyorlar açıkçası. Sevgili koçlarla başlayalım. Sevgili koçlar, özellikle pazartesi günü çok iddialısınız. Bir şeyi çok takıntılı hale getireceksiniz. Enerjinizi tabii ki yüksek tutmak istiyorsunuz. Bir sürü insan bir sürü olayların içinde olmaktan sıkılıyorsunuz. Kendinizi sürekli bir şey, çevrenize bir şey anlatırken buluyorsunuz ve insanları ikna etmeye çalışıyorsunuz ve çok çalıştığınızı hissediyorsunuz ama duygularınızın nedense karşı taraf ve çevrenizdeki insanlar tarafından yeterince anlaşılmadığını düşünüyorsunuz. Bu konuda da haklısınız tabii ki. Bazı konularda anlaşılamama durumunuz da var. Ama bu bir şekilde daha sonra sizi daha olumlu olaylara götürecek. O yüzden çok fazla da takılmayın. Biliyorsunuz Merkür artık ailede, yuva evinizde ve çevrenizde size kare açı yapan olay biraz yumuşuyor. İleri hareketine başlıyor. İleri hareketi demek aile içindeki ve düşündüğünüz konularla ilgili bir takım düzelmeler ve tadilatlar, daha doğrusu sizi saran, sıkan düşüncelerden artık uzaklaşıyorsunuz. Hafta ortasında parasal konular, mal varlığınız, varlığınızla ilgili, emlakla ilgili, ailenizin sorunlarıyla ilgili, hatta insanlarla ilgili iletişim içinde olacaksınız ve maddi konularla ilgili takıntılarınızı düzeltmeye çalışacaksınız ve orada var olan tıkanıklıkla ilgili bir takım problemler gündeme gelecek. Bunlar çok önemli olacak. Cuma ve cumartesi günü daha aktif bir hale geçeceksiniz. Çok gezeceksiniz, çok yol yapacaksınız. Her gittiğiniz yolda veya her gittiğiniz yerde güzel diyaloglar içinde olacaksınız. Hatta gittiğiniz ortamlarla ilgili işinizle konuşacaksınız. Arkadaş ve dostlarınızla uzun süredir ara verdiğiniz konuları tekrar ele alacaksınız. İletişiminiz hızlanacak. Kardeşlerle, ailenizle, kankalarla ve yakın bağ kurduğunuz insanlarla ilişkileriniz daha yoğun bir tempoda geçecek. Ama bunları yaparken retrolarımızı lütfen unutmayalım. Bu retrolar önemli retrolar tepe evinizde. 10. ev size bir Plüton, Jüpiter, Satürn retrosu iş konusunda yenilikler sunuyor, yenilenmeler sunuyor. Enerjinizi bazı olaylarda farklı kullanmanızı sağlayacak. Uzun süredir Bir araya gelmediğiniz insanlarla yeniden bir proje içinde olacaksınız. Bu proje sizi bayağı zorlayacak. Yeni kararlar alırken dikkatli olun. Eski hataları yapmamaya çalışın. Özellikle yapacağınız çalışmaların en büyük özelliği sevgili koçlar, direnme, gücünüzü gösterme, çevrenizi etkileme, insan ilişkilerinizde ben de varım deme, patronlarınızla ve mesleki konularda sizinle diyalog içinde olan insanlarla daha iyi bir kurgulama olayınız başlıyor. Yani eski hatalarınızı yapmazsanız, çevre ilişkilerinizi güzel kullanırsanız ve hırslı yönlerinizi ortaya çıkarırsanız ve özellikle ben biliyorum, ben bu işi yaparım, hiçbir engel beni sınamaz dediğiniz konular varsa o konularda bu dönem başarınızı çok arttırıcı bir şekilde ilerleteceksiniz. Lütfen ve lütfen sevgili koçlar bu konuda çok dikkatli olun. Enerjiniz çok yüksek diyoruz ve güzel bir hafta diliyoruz.